Asya?
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Gel buraya.
Beni niye almadınız? Saklanıyor muydunuz burada? Ben sana küstüm. Bana haber vermeden annemle buraya geldin.
Plan yapmadık Asya'm. Tesadüfen karşılaştık.
Gelincik toplamaya mı geldiniz?
Toplayacaktık. Ama...
Niye sepetiniz yok?
Bak sen şu yaramazlara Asya. Gelinciklerimizin üzerine yayılıvermişler. Sizin annenizin babanızın haberi var mı tarlada olduğunuzdan?
Fatma abla.
Kalkın hadi kalkın. Gel, bunlara iyi bir ceza vereceğim Asya. Hiç merak etme. Bugünlük yeter, yarın yine geliriz. Demir'e hoşça kal de gidiyoruz.
Gideceğiz mi?
Ya ne olacaktı?
Hani tekne, hani deniz?
Ne teknesi, biz evimize gidiyoruz. Toz toprak içindesin, daha gezmek istiyorsun.
Biz önden giderken ya eksik kaçarsa?
Yok kızım yok. Annen işine gidecek, nereye kaçacakmış?
Gitmem lazım. Asya'yı yarın sana getiririm. Hoşça kal.
Hadi.
Hoşça kal.
Şu halimize bak.
Nereye gidiyorsun? Çok acil değilse.
Acil.
Ya akşam?
Akşama da sarkacak gibi görünüyor.
Nerede olacaksın? Yanına geleyim mi?
Gelme. Yalnız olmayacağım.
O zaman sen gel. İşlerini hallet. Akşam teknedeyim. Uğrarsın belki. Yani istersen. Nasıl istersen.
Uyu sen.
Nerede kaldın?
İşim uzun sürdü.
Bu gece yanımda uysa.
Olur. Seni o kadar çok özledim ki. Bırakma. Böyle kalalım.
Asi. Seni bir daha kaybetmek istemiyorum. Artık bir an bile senden ayrı durmak istemiyorum.
Şimdi ayrılıktan bahsetme.
Üzülmeni istemiyorum.
Her şey senin elinde.
Öyle mi?
Hı hı. Tekrar sana sarılmak için 5 yıl bekledim. Uzak durmaya çalıştım. Olmuyor. Demir. Sana çok ihtiyacım var. Sakın bir daha beni böyle bırakıp gitme, olur mu?
Affet beni. Asi, affet. Yıktığım hayallerin için. Seni beklettiğim için. Kaybettiğimiz 5 yıl için.
Nereye gidiyoruz?
Seni kaçırıyorum. Hep bunu hayal ettim. Teknede yanımda olduğunu. Sana sarıldığımı.